Numerolojiye göre ayın birinde doğan kişiler, bir sayısının enerjisini taşırlar. Bu sayı, liderlik, özgüven, yaratıcılık ve bağımsızlık ile ilişkilendirilir. İşte bir sayısının karakter özelliklerine göre ayın birinde kişiler. Lider ruhludurlar. Doğuştan liderlik yetenekleri vardır. Karar almayı ve yön göstermeyi severler. Bağımsızdırlar, kendi yollarını çizmek isterler, başkalarının kontrolü altında olmaktan hoşlanmazlar. Yaratıcıdırlar, yeni fikirler üretme konusunda yeteneklidirler, girişimcilik potansiyelleri yüksektir. Özgüvenlidirler, kendilerine inanırlar, bu bazen kibirli görünmelerine neden olabilir. Hedef odaklıdırlar, hedef belirlediklerinde ona ulaşmak için kararlılıkla çalışırlar. Zorlukları ise şunlardır. Aşırı kontrolcü ya da inatçı olabilirler. Eleştiriye karşı hassasiyet geliştirebilirler. Yalnız kalma eğilimleri olabilir. Çünkü her şeyi tek başlarına yapmak isteyebilirler. Tavsiyeler ise şunlardır. Bir rakamının enerjisi güçlü ve etkileyici bir enerjidir. Ancak bu enerjiyi dengelemek adına başkalarıyla işbirliği yapmayı öğrenmeleri, empati geliştirmeleri ve esneklik kazanmaları önemli olur.